Konuştuklarımızı anladın değil mi? Surat asma artık. Geldik sayılır. İnsanlar yanlış anlayacak.
Anlarlarsa anlasınlar. Umrumda değil. Sanki dedemin çok umrunda benim suratım.
Oğlum ben 2 saattir ne anlatıyorum sana? Yapacak bir şey yok. Senin ve kardeşinin geleceği için gitmek zorundayız Almanya'ya. Üstelik ömür boyu da ayrı kalmayacağız. 8 ay o kadar çabuk geçecek ki.
Bari Merve de dedemle ve babaannemle kalsaydı. O niye anneannemle yaşayacak? Bunlar yaşlı insanlar Murat. İki çocuğa nasıl bakacaklar? Hayatının en unutulmaz günlerini yaşayacaksın. Güven sen babana. Dedem muhtemelen beni Bodrum'a ıvır zıvırlarının yanına kapatacağı için hayatımın en unutulmaz günleri olacak. Evet. Yeter Murat.
Yeter Murat.
Babaanneciğim. Hoş geldin yavrum, kuzumun kuzusu.
Anne çok sağ ol.
Anneciğim, Murat size emanet. Bizim hazırlık için dönmemiz lazım. Babam nerede? Onu da bir görseydik.
Nerede olabilir baban? Cengiz, çocuklar geldi.
Bu çocuk kaç gün kalacakmış?
Cengiz, torunun o senin.
El kadar çocuğu getirip bıraktılar. Bilmem kaç ay kalacakmış da. Zaten ömrüm o kadar benim. Bu yaşta nasıl bakayım ben bu çocuğa? Bir ton işim gücüm var. Sanki bir dedesi mi var bunun?
Ayıp ayıp. Hepe topu yılda bir geliyordu çocuk. Azıcık hasret gidersen ne olacak? Çocuğun yediği içtiği ne olacak? Bir tabak yemek. Sanki bugüne kadar kendine çok baktın da Murat'a bakacaksın. Yok bir daha kuru fasulye.
Bir şey demedim ki. Hanım sen de hemen sazı aldın eline. Hazır yeri gelmişken kurallardan bahsedelim. Kural 1. Garajıma girmen yasak. Garajıma girdiğini görürsem kendini ahırda bulursun. Kurallar bitmiştir.
Tövbe estağfirullah. Ya sen dedene bakma çocuğum. O yaşlandıkça kafa gitti. Ahırda kalmak filan yok.
Bunlar da yastıkların. Tamam mı oğlum? Eksiğin var mı?
Yok babaanne, sağ ol.
Hadi Allah rahatlık versin. Arkadaşınız bu yıl bizim sınıfımızda okuyacak. Arkadaşınızın ismi Murat. Ona okulu ve çevreyi tanıtmak sizin göreviniz. Arkadaşınıza hoş geldin deyin.
Hoş geldin Murat.
Özür dilerim öğretmenim. Geç bakalım yerine İrem.
Selam, benim ismim Murat. Bugün başladım okula. Yani bu okula demek istedim. <laughs>
Memnun oldum Murat. Ben de İrem. İstersen sana okulu ben gezdirebilirim.
Yapma ya. Yani yapma derken yaparsan iyi olur tabii.
Ne o yeni çocuk? Bu oyunda çok iyisin sanırım. Bu kadar güldüğüne göre.
Eh, övünmek gibi olmasın ama gözümü kırpmadan 2 saat geçiririm ben.
Öyle mi? Gel göster bakalım. Bak bunların hiçbiri beni daha bir kez yenemedi. Sonra ağlama.
<laughs> Ağlamak ha? Onu bunu geç de kazanana ne var?
Ben kazanırsam İrem'den uzak duracaksın. Sen kazanırsan senin öyle bir şansın yok kardeş.
Karşılığında bir şey istemez. Senin herkesin önünde rezil olman yeter.
Göreceğiz. 3, 2, 1, başladı.
<laughs> Güneş ışığı. Güneş girdi gözüme, güneş. Sayılmaz.
Oldu paşam. İstersen akşam bir daha gelelim,
Bir de öyle deneyelim. Güneş ışığıymış. <laughs>
Ne oldu yeni çocuk? Ağlamaya mı geldin yine haksızlık yapıldı diye?
Şansın yaver gitti ve kazandın. Eğer o güneş gözüme gelmeseydi asla kazanamazdın. Sen de gayet iyi biliyorsun. Hiç çamura yatma. Kendine hala güveniyor musun? Var mısın adil bir düelloya? Yoksa korkuyor musun ya bu defa bir aksilik çıkmazsa diye?
Ne korkacağım be? İstersen 10 defa daha yarışalım. Beni bu okulda kimse yenemedi, yenemeyecek de.
İddiayı büyütmeye ne dersin? Tek bir kural var. Sadece göz kırpmak değil, en ufak bir hareket bile yasak. Gülmek, konuşmak, kımıldamak yok. Anlaştık mı?
Tamam ulan, bununla mı korkutacaksın beni?
3, 2, 1. Arkadaşlar hadi. Ders başlıyor. Nerede kaldınız?
Tamam İrem, hemen geliyoruz.
Murat ne oldu evladım, yemedin hiç.
Yok bir şey.
Sofraya küslük olmaz.
Ben sofraya küs değilim ki.
Ha, bana küssün yani.
Ya ne alakası var dede ya? Okulda kıpırdamama yarışmasını kaybettim, madara oldum. Hem de 2 kez. Cenk hıyartosu bütün seneyi burnumdan getirecek şimdi. Ona sinir oldum. Babaanne ben okula gitmesem olmaz mı? Seneye yine 7. sınıftan devam ederim.
Kıpırdamama yarışması mı?
Hem de nasıl iyi gidiyordum bir gör. Son anda aksilik çıkmasaydı ben gösterecektim günlerini. Hepsi alay etti benimle. Zaten yeniyim aralarında. Bitti okul hayatım.
Eline sağlık.
Hayda. Nereye şimdi? Bir şey konuşuyorduk. Sen onlara bakma kuzum. Derslerini çalış, günlerini öyle göster, he mi?
Kerkenes. Bana bak. Al bunu okula götür. Yarışmayı tekrarla ve öncesinde iç. Ne bu? Gizli bir formül bu. Seni tam bir saat hareketsiz bırakacak. Gözün görür, kulağın duyar ancak asla kımıldayamazsın. Anladın mı? Yalnız yarışmadan tam 30 saniye önce içmen lazım. Daha erken içersen yakayı ele verirsin, anladın mı? Rüya mı bu? Ne rüyası oğlum? Bütün gece uğraştık işte kazanasın diye. Yalnız bundan bir kişinin haberi olursa yastığını hazırla, Bodrum'a gidiyorsun. Ciddi misin dede? Oha, sen süpersin dede. Kes. Ne haber Cenk? Vallahi çok iyiyim. Yalan yok. Diyorum ki bizim şu yarışmayı tekrarlasak mı? Yok artık. <laughs> Yenilen pehlivan güreşe doymaz dedikleri doğruymuş. Dur ama bu kez başka. Eğer kaybedersem okuldan gidiyorum. Nasıl yani? Basbayağı gidiyorum işte. Sen yeter ki benimle bir tur daha kapışmayı kabul et. Bu kez adil bir yarış olacak. Ne diyorsun? Kabul mü? Kabul. Ama bak kaybedersen sözünde duracaksın. İrem'e de bir daha selam bile vermeyeceksin. Delikanlı sözü ver. Söz. Yürü şu bahçenin arkasındaki yere gidelim hemen. Hadi neyi bekliyoruz? Geldik işte. Tamam. Son 20 saniye. Konsantre olmaya çalışıyorum. Son 5, 4, 3, 2, 1... Seninle yine hesaplaşacağız oğlum. Bu okulda sana rahat yok.
Selam Murat. Bütün gün seni aradım okulda. Aslında yarın okuldan sonra bir şeyler yapsak mı diye soracaktım. Bir şey demeyecek misin? Kusura bakma, rahatsız ettim sanırım. Belki sinemaya falan gideriz okul dışında da birbirimizi tanırız demiştim. Ama neyse boş ver. Teklifimi geri alıyorum.
Dede, ne oluyor bana? Saat kaç? Bizim şu iksir bir saatten fazla etki etti sana. Yaklaşık 4 kadar. Ama hiç üzülme, yarışmayı kazandın. Çak. İrem onu reddettiğimi sanıyor. Boş ver oğlum İrem'i şimdi. Zorbalara gününü gösterdin mi göstermedin mi? Hey. Ya dede, zaten hepsi İrem'i elde etmek için de onların ya.